Belediye olarak birçok hizmetleri yapıyoruz. Aklınıza ne gelir ise gündelik hayat içerisinde sabah kapıdan dışarı çıktığınız zaman akşam evinize dönene kadar veyahut da işinize gidip gelinceye kadar belediye faaliyetleriyle, belediyenin yapmış olduğu işlerle ilgili hepinizin beklentileri var. Ama bunun dışında da burada olduğu gibi Kuşçu'da, Kayseri'nin denizi olarak adlandırdığımız Yamula Barajı'nın hemen yanı başında belki ilk defa Yamula Barajı'na bu vesileyle gelenler, buradaki böyle bir güzelliği ilk defa görenler ve bundan sonrasında da böyle bir mekan varmış, buradan istifade edelim diyecek hemşerilerimiz olabilir. Her sene üzerine yenilerini ekleyerek, yeni faaliyetler, yeni etkinlikler ekleyerek devam ediyoruz, devam edeceğiz inşallah.